Hoş geldin Valentin Rozier.
Morutan İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Transfer Manşetleri programında bugün sevgili Kağan Dursun'la birlikteyiz. Hoş geldin Kağan.
Hoş bulduk Ceren.
Bugün Galatasaray gündeminden bahsedeceğiz. Gelecek sezon yapılanması artık yavaş yavaş her takımda zaten başladı. Şu anda da Morutan'ın sezon sonunda ayrılması, hangi takıma gideceği aslında gündeme gelmeye başladı. Morutan'ın şu an El Ain'e gideceği iddiaları ortada geziyor. Sen ne düşünüyorsun bu noktada?
Galatasaray büyük bir yatırım olarak aldı Morutan'ı. 4.10 milyon euro civarı bir para verdi. Şöyle söyleyeyim. En son hangi karşılaşmada oynadı? Gaziantep FK karşılaşmasında oynadı. 69. dakikada yerini şeye bıraktı. Ryan Babel'e bıraktı. En düşük reytinge sahip oyunculardan bir tanesiydi yani onu söyleyebilirim. Barcelona karşılaşmasında da ikinci Barcelona karşılaşmasında da oynadı. Panik, ne yapacağını bilmiyor. Biraz hani yetiştirilmeye ihtiyacı var. Maç kondisyonuna ihtiyacı var. Maç oynaması lazım.
Hı hı.
Ne zamandır maçta oynamıyor. Domenec Torrent geldikten sonra zaten bir elin parmağını geçmiyordur kadroya girdiği maç sayısı. İşte herkes merak ediyordu. Morutan niye oynamıyor? Bu çocuğun suçu ne vesaire diye. Sevgili Mehmet Özcan vesaire de aktarmıştı zaten yayınlarda. Hani Domenec Torrent tamamen antrenman performansına göre bir yol izliyor.
Hı hı.
Antrenmanlarda da Morutan'ın iyi olmadığını söylüyor. Mesela Pulgar'ı da en son karşılaşmada oynattı. Ondan önceki karşılaşmalarda işte Pulgar'ı oynatmıyordu. Kadroya bile almadı. Yani örnek veriyorum yedekten işte ilk şey almıyordu. İlk 11'e almıyordu. Kadroya almıyordu diyeyim, dilim sürçtü. Morutan konusunda kendi ülkesine işte Romanya, Rumen takımlarına dönme ihtimalleri vardı.
Dönme ihtimali olduğu konuşuluyor.
Ancak maaşını yüksek buluyorlarmış o yüzden.
Evet.
Bir oyuncu geliyor, dışarıda ne kadar alıyorsa daha fazlasını veriyorlar burada. 2-3 katını veriyorlar.
Evet.
Şimdi sezon başında yapılanma dediler. Örnek veriyorum işte Babel'e bir tane 2,5-3 vereceğinize işte Morutan, Cicaldau, Nelson vesaire 3-4 kişiye hani toplam onun maliyeti kadar para verdik diyorlar ama gene dışarıya göre fazla para veriyorlar.
Evet.
Yani oyuncuyu buraya getirirken gene fazla para veriyorlar. Morutan'ın da kendi ülkesine yani Romanya'daki Rumen ekipleri hani Türkiye'de verilen maaşları karşılayabilecek durumlarda değil. Toplasan işte Steaua Bükreş vesaire onlar belki verir. O da gene Süper Lig'deki kadar vermez. Onlar da zaten kendi eski kulübü Morutan'ın. Hani şu an almaya çalıştığını düşünmüyorum ben.
Hı hı.
4.10 milyon euro, yani 4.10 milyon euroya gelen bir oyuncu nasıl bu kadar hani kötü oynayabilir? Onun da işte Fatih Terim döneminde işte çok formda olduğu dönemlerde kadroya alamayınca onun biraz moralman bozulmaları oldu bence. Ben öyle düşünüyorum.
El Ain istediği söyleniyor. El Ain'in de işte kiralık olarak gene işte Birleşik Arap Emirlikleri ekibi. Ek olarak hani bir bakayım ben notlarıma ne var diye. Hani El Ain
İstatistiklerini de söyleyelim istersen. 23 maça çıkıyor, 3 golü ve 3 de asisti var.
3 gol 3 asisti var. Yani 3 gol 3 asisti var. Hani El Ain'in dediğine göre yok, beklenti nasıl karşılasın 23 maçta 3 gol 3 asist.
Beklentiyi karşıladı mı sence?
Yani bu adam 10 numarada oynayabiliyor. Sağ kanatta oynayabiliyor. Yere gelirse sola koy gene oynar. İlk Galatasaray'daki ben zamanlarını hatırlıyorum. Fatih Terim Morutan'ı oyundan çıkardığı zaman Galatasaray çıldırıyordu. Taraftarlar çıldırıyordu yani anladığın kadarıyla. Sonra nasıl bu aşamaya geldi? Oynamaya oynamaya işte o da hani Fatih Terim'in Morutan gelmeden önce bir demeçleri var, hatta Twitter'da çok edit falan yapıyorlar o videolara. Hani biraz çocuk yani Morutan kırılgan da bir yapısı var. Zaten konuştuğumuz programlarda nedense artık yani hep bu kırılgan yapıdan bahsediyoruz.
<laughs> Evet, futbolcular artık çok naif.
Futbolcular profesyonellikten artık çok uzak. Genelde hep kırılgan bir yapıyla oynuyorlar. Örnek veriyorum ben Babel'e yapılanlar Morutan'a falan, Babel'e söylenenler, Babel'e sosyal medyada yapılanlar falan Morutan'a vesaire yapılsa neler yaşanır ben onu düşünüyorum çünkü.
Kaldıramazdı muhtemelen.
Profesyonel oyuncu dediğin öyle olur. Babel'in var ya, ben bir tane tweetini görmedim altında küfür olmayan ne zaman gidiyorsun diye Galatasaray taraftarının yazmadı. Adam hala makine gibi oynuyor. Antrenmandan inerken o geliyor. Antrenmandan en geç o çıkıyor. Aynı Ronaldo'yu anlatırlar ya. Aynı Galatasaray'ın Ronaldo'su. Antrenmandan en geç o çıkıyor. Makine gibi topunu oynuyor. Profesyonelsen abi duygusallığı bir kenara bırakacaksın. O konuda yapabilecek bir şey yok.
Ki bu kadar başarılı kariyerinin olmasında bu da eminim önemli bir etkendir.
Tabii ki Babel nereler? Ajax'ta oynadı, Liverpool'da oynadı, oradan Galatasaray'a geldi, Kasımpaşa yaptı, oradan Beşiktaş yaptı, İngiltere Premier Lig'e geri döndü. Her zaman tutulan bir oyuncu ama keyifçi. Yani canı istediği zaman oynuyor. Mesela şu an deseler ki işte Dünya Kupası kadrosuna işte seçilme ihtimalin var falan Babel'e deseler, Babel'in performansına bir bak. Zaten Dünya Kupası yaklaştıkça, Dünya Kupası'na doğru gittikçe Babel her zaman ya da böyle Avrupa Şampiyonalarına gittikçe Babel her zaman vites yükseltiyor. Çünkü biliyor nerede ne zaman ne oynayacağı gerektiğini. Geçen sene Galatasaray'ın son karşılaşmalarında işte şampiyonluğa doğru gittiği zaman o Beşiktaş'ta vesaire kafa kafaya geldi ya. Babel'in performansına bir bak, soldan falan neler yapıyor. Yani Babel duruma göre Barcelona karşılaşmasında da aynı şekilde gene neler yaptı. O yüzden
Biraz da kendini göstermek istiyor aslında.
kendini göstermek de istiyor. Hani şimdi Galatasaray'dan sonra nereye gidecek? Gelir ya Kasımpaşa'ya döner ya da Amerika düşünüyor, oraya gider. Hem Morutan'a gelirsek Morutan'da da El Ain ben maaşını karşılarım demiş. Yani iddialara göre. Gitsin bence biraz orada ama kafasını toparlasın, hani biraz oyununu oynasın. Yani
Sence sonu Talisca'ya benzer mi?
Yok. Yok, o seviyelere bir gelsin. O seviyelere bir gelsin, sonunu konuşuruz. Daha başını göremedik ki adamın, sonunu konuşalım. Yani onun için Birleşik Arap Emirlikleri ne kadar iyi olur bilmiyorum. Ama böyle daha iyi oynayabileceği ve sözleşmesine madde koyularak işte ilk 11 garantisi şu kadar maçta vesaire, Morutan bir yere kiralık olarak gönderilebilir. İşte orada biraz form kazanır.
Peki o zaman teşekkür ederiz yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarında bugün transfer manşetlerini aktardık. En sıcak transfer gelişmeleri için Futbol Plus'tan ayrılmayın. Hoşça kalın.